Hı? Aa, şuraya bakar mısınız? İnanamıyorum. Lamia T-Rex'le arkadaşlık mı ediyor?
Bu ondan beklenecek bir şey değil.
Ama biliyorsun, Rio için yaptığımız parçanın son provasını Lamia kaydetmişti.
Hey, siz ikiniz ne karıştırıyorsunuz? Hemen cep telefonunu ver.
Ne yaptığını sanıyorsun? Biz sadece konuşuyorduk. Özel bir konu bu.
İyi ama konuştuğun kişi T-Rex'in bir üyesi.
Kiminle istersen onunla konuşurum. Biraz büyü artık.
Biraz sakin olun çocuklar. Bak Lamia, Rio Festivali önemli. Oraya gitmek için T-Rex'le yarışıyoruz.
T-Rex o kadar kötü mü yani? Ninjalar seni rahatsız mı ediyor? Konuşma onlarla, boş ver şunları.
<laughs> Şuraya bak, soyu tükenmiş dinozor konuştu. Ninjalar seni rahatsız mı ediyor?
Sözlerine dikkat et seni hantal ninja.
Yeter çocuklar, ne yaptığınızı sanıyorsunuz?
Ama onlar başlattı.
Ne? Hayır efendim, onlar başlattı.
Festivalin anlamını kavrayamamışsınız. Bu kavga sona ermezse başvurularınızı iptal ederim.
Hı?
Hadi bakalım, dağılın artık.
Bunu size ödeteceğiz ninjalar. Heh. Yürüyün gidiyoruz hadi.
Aa, ama bu haksızlık.
Ah! Suç kendini bir şey sanan T-Rex'ti. Onların yüzünden biz azar işittik.
Boş ver onları. Bizim karşımızda en ufak şansları yok.
Hmm. Hmm.
Lamia, dur ben...